Kıymetli hemşerilerim, bugün Bahçecik mahallemizdeyiz. Hemen yanı başımızda Affan Kitapçıoğlu Lisemiz, Zehra Kitapçıoğlu Ortaokulumuz var. Okullar bölgesi burası. Öğlen arasında çocuklarımız sıcak çorba içebilsin, bir parça ekmek yiyebilsin diye buraya da çorba çeşmemizi koyduk. Bugün Trabzon'umuzda üçüncü mahallemiz oldu. Fatih Mahallesi'nde yine okullar bölgesinde bir çorba çeşmemiz var. Sabah saat dokuz on iki saatleri arasında oradan sıcak çorbamız vatandaşlarımızın ve özellikle öğrencilerimizin emrinde, hizmetinde. Çeşmeyi açtığınızda çeşmelerimizden sıcak çorba akıyor. Yanında bir parça ekmek ikramımız da oluyor. Bunun dışında üniversitede yine var. Üniversite mahallemizde çorba çeşmemiz var. Aslında devletimizin yapması gereken bir görev bu. Devletimiz gönül ister ki okullarda okuyan çocuklarımıza bir öğün yemek verebilsin. Yıllardır bu gündeme geldi fakat bu konuda bir adım atılmadı. İş başa düştü. Biz de bunu görev edindik. Çocuklarımız okusunlar, devletine, milletine, vatanına faydalı evlatlar olarak yetişsinler diye belediye olarak elimizi taşın altına koyduk. Çocuklarımızın yanındayız. Onlara destek olmak için bütün gayretimizle mücadele ediyoruz. Bu kapsamda Bahçecik mahallemizde de çorba çeşmemizi açtık. Muhtarıma ve çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Mahallemize ve öğrencilerimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İçtiniz mi çorba?
Yok.
Al bakayım. Al bakayım yavrum.
Allah razı olsun.
Sizden de yavrum.
Ekmeği siz alın.
Ekmeklerinizi de alın. Güzel sıcak sıcak çorbalarınızı için. Bu çeşmeden sıcak çorba akıyor.
Ben kesinlikle çok beğendim. Gerçekten hatta benden daha iyi yaptılar da diyebilirim. Gerçekten çok güzel. Allah razı olsun. Okul çevresi yiyen var, yiyemeyen var. Çok büyük sevaba girdiğini düşünüyorum. Ben on sekiz seneden beri burada oturuyorum. Yani buraya gerçekten gerekliydi. Halk ekmek gerekliydi. Yani bunların hepsi gerekliydi. Başkanımızdan Allah bin kere razı olsun diyorum. Ve çok geç kalınmış bir şeydi bu. İyi ki başkanımız geldi de bunu yaptı diyorum.
Çorba çok güzeldi. Başkanımıza da çok teşekkür ediyorum. Çok güzeldi.
Başkanımız çok yaşasın. Bazıları yapmıyor. Tadı çok güzel. Yani teşekkür ediyoruz çorba ve ekmek için.
Onlar bizim çocuklarımız. Al bakalım. Hep orada kal. Her gün çorba içebileceksin. Her gün.